Değerli arkadaşlar, üç çeşit üç harfliler vardır. Birincisi siyasetin üç harflileri. Kimlerdir bunlar? İşte AKP'dir, MHP'dir, CHP'dir, BBP'dir. Sayın. Bunlar siyasetin üç harflileridir. İkincisi ticaretin üç harflileri. Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Devlet Bahçeli'nin önderliğinde ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da sürekli son zamanlarda dillendirdiği üç harfli, üç harfli dediği BİM gibi, Şok gibi bu üç harfliler. Marketler zinciri. Bunlar da üç harflilerdir. Bir de bizim bildiğimiz üç harfliler vardır. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. İşte bu da üç harflilerdir. Hangisine uzanırsanız, hangisine yaklaşırsanız, hangisinin peşinden giderseniz mutlaka çarpılırsınız. Ha siyasetin üç harfleri, ha ticaretin üç harfleri, ha bildiğimiz üç harfliler. Şimdi de birbirlerini çarpmaya çalışıyorlar. Aslında birbirlerini çarpmak isterken millet çarpıyorlar. Bu çarpışma, birbirlerini çarpma kavgası milleti çarpıyor aslında. Bir yerlere ya yönlendirmedir, ya millete algı yüklemedir, ya da asimile etmedir, beyinleri yıkamadır. Bu ticaretin üç harfleriyle siyasetin üç harfleri arasındaki kavgada ezilen Türk milletidir. Üç harfliler, ticaretin üç harfleri kimler kurdu, nasıl kurdu, bugünlere nasıl geldi? Bunları ele almazsak, bunların kurucuları kimdir, Cüneyt Zapsular ne bilmezsek, bugün siyasetin üç harfleri, ticaretin üç harfleri üzerinden bizi çarpmaya kalkarlar. Biz bu yemeği yemeyiz. Üç harfliler üç harfleri çarpsınlar. Birbirlerini çarpsın yesinler. Biz üç harfli değiliz. Zaten yedilerdeniz. Yediler hareketindeniz. İlahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileriyiz.